Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk mavi pet takası yapacağız arkadaşlar. Hemen bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Uzaktan eleme çalışıyorum ama eleyemiyorum kesinlikle. Evet, birini buldum. Direkt reddetti arkadaşlar. Neden reddediyorsunuz şu pet takaslarını? Arkadaşlar sıra ikinci kişiye geçelim arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar hatta ilk o koysun. Ee, yani mavi marka koyuyorum. Mavi sonuçta arkadaşlar. Mavi bir pet. Ondan sonra arkadaşlar mavi pet vermesini söylüyorum. Ama vermiyor. Diyorum ki mavi mavi. Başka pet koyuyorum. Granny, Granny şeker mi alaka ya? Her neyse arkadaşlar, sinirlerim bozuluyor. Bak diyorum ki mavi ev hayvanı, mavi. Mavi ne demek? Bu arkadaşımız renk körü mü acaba? Ben mi anlamıyorum? Önüme gelen bir de kar baykuşu var. Arkadaşlar kar, kar baykuşu mavi benim haberim yok. Ah, sonra arkadaşlar burada ofluyorum. Gidiyorum. Oflayıp gidiyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada bir kişiyi daha takas ediyorum. Edemiyorum. Kabul etmiyorum. Sonra şu tekerlekli sandalyedeki kişiyi e, edeyim diyorum ama vazgeçiyorum. Ne bileyim arkadaşlar. Bir de şununla edeyim diyorum. Ama ondan da vazgeçiyorum. Sonra şurada iki tane online iki bebek oturuyor. Böyle selamlaşıyorlar. Merhaba merhaba. Her neyse arkadaşlar. Ee, şey. Şimdi diyorum ki mavi. Mavi. <clears throat> Birazcık sinirlendim. Mavi ev hayvanı. Bu arada seslendirmeyi bu videoyu çektim. Seslendirmeyi sonradan yapıyorum bu arada. Seslendirmeyi sonradan yapıyorum. Her neyse arkadaşlar. Karga ben burada arkadaşlar kabul ettim ama bir garip oldu. Karga bize mavi değil mi arkadaşlar? Karga mavi gibi ama bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse şaşırıyor. Niye şaşırıyor? Hayatımda ilk defa karga görmüş. Bir de iyi yapıyor. Ne kadar garip insanlar ya. Çattık ya. Onlar mı bana çattı, ben mi onlara çattım? Evet, mavi ev hayvanı, mavi ev hayvanı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan sonracığıma işte burada baga girdiğini düşünüyorum arkadaşımızın. Arkadaşlar bir de bir yere kadar gittim geldim, kusura bakmayın. Seslendiremedim. Ondan sonracığıma arkadaşlar hepsi şeylerde mavi ne demek bilmiyor. Gidiyorlar. Vallahi gidiyorlar. Bu nasıl artistlik ya? Kimseyle takas edemedim ya. Kimseyle takas edemedim. Ben atlayacağım. Yetti canıma. Artık atlıyorum. Hadi görüşürüz.